Abi abdeste girdin, işedin illa.
Abi sana bir şey Ha, elleme.
İşemişsin.
Bir dakika kaydıracağım.
İş abi.
Sana bir şey yaptım baksana.
Birbirlerinin tuvaletine bile karışır oldular. Abi gitmeyi düşünüyor musun?
Kardeş ben Hasan'ın davetlisi olduğum için Hasan kalkınca kalkarım.
Biraz önce dedim ki uykum geldi dedim. Uyuyalım mı dedim. Yatak odanız ayrı, gidip uyuyabilirsiniz, biz oturuyoruz dediler.
Ben Hasan'ın davetlisiyim. Bacanağının davetlisiyim.
Ev benim yani.
Tamam da adam davet etti. Ben de geldim. Evin senin olması bir şey ifade etmez.
Hani gidin diyorum ya abi.
Ki yarın tatil ve saat daha 10.30.
Gidin diyorum ya.
Hasan giderse giderim. Ve çocuklar oynuyor. Baksana zevkli zevkli. Ses yok, gürültü yok.
Abi çocuğum gidin diye ağlıyor ya.
Bak sustu. Heh, bakıyor abisi. Daha erken ya. Uykum gelmedi benim.
Biraz önce de mayalı yapalım falan diyorlardı.
Mayalımızı yapacağız. Yarın sabah tatil. Öğlen 1'e kadar uyuma imkanımız var. Okul yok, dershane yok, iş yok. Bu fırsatı bir daha bulamam.
Otur lan.
Bedavanın fırsatını.
Hasan da tuvalette çıksın da bir.
Bedavanın fırsatını.
Yani.
Hasan abi de evin tüm imkanlarından faydalanmak için sürekli tuvalete giriyor.
Tek imkan tuvalet mi? Yani hakikaten, Hakikaten başka imkan yok.
Evin tek imkanı tuvalet, düşün yani. Ve bu evde saatlerdir oturuyorlar.
<laughs>